Hocam isterseniz diğer hocalarımız gelene kadar sizi biraz tanıyalım. Arkadaşlarımız da tanısın sizi.
Tamam, olur. Ben tanıtayım şimdi kendimi. Ben aslında bankacıydım. Bir 15 yıl bankada baş uzman olarak çalıştım.
Evet.
İstihbarat bölümünde çalışıyordum. Bilanço analizi falan yapıyorduk orada. Daha sonra Gümrük Ticaret Bakanlığı'na geçtim. Orada da stratejik planlama bölümünde orada müdür vekilliği yaptım. Ve en son 3 yıl önce emekli oldum. Sadece bu işi yapıyorum artık. Sait Hocam'la birlikte teknik analizle, yani biz aslında sadece şu anda hem Sait Hocam hem ben, hatta gelecek Özcan arkadaşımız da öyle. Sadece biz bu piyasalarda işlem yaparak geçimimizi sağlıyoruz. Bir tek Mehmet hocamız gelecek, o kendisi doktor. Ama bu konuda kendini geliştirmiş. İşte emekli oldum ve ve Sait hocamla birlikte teknik analiz eğitimleri veriyoruz. İşte Twitter'da işte 3 yıl önce aslında ben ciddi anlamda paylaşım yapmaya başladım.
Evet hocam.
Yavaş yavaş bir baktım hani hesap büyüyor. Türkiye'de sanırım kripto sektörüne büyük bir ilgi başladı. Onun etkisiyle de hesap kendiliğinden büyüdü aslında. Şu anda da hani sanki bu Twitter'da paylaşım yapmak da benim artık günlük işim gibi oldu. O şekilde devam ediyorum ve eğitimler veriyoruz.
Aynen.
İşte akşamları veriyoruz eğitimleri, online eğitimler veriyoruz Sait Hocam'la birlikte. Bu şekilde de iki tane de çocuğum var.
Maşallah hocam.
Oğlum ODTÜ Matematik'te okuyor, kızım Hacettepe dişçilikte okuyor. Şimdi Sait Hocam da katıldı. Benim bana teknik analizi öğreten kişi Sait Hocam. Ben onunla tanıştıktan sonra yaklaşık 2017'den beri ben kripto sektöründe işlem yapıyorum. İlk başta kripto sektörüne başladığımızda o zamanlar bayağı dipten almıştım ve 20 bine çıkarken bir rally yaşandı. O rally'de iyi güzel kazanmıştım. Sonra kazandıktan sonra 20 binden sonra sürekli düştü.
Evet.
Düşerken bir şey bilmediğin için o zamana kadar kazandığın hepsini kaybediyorsun aslında. Bunu da yaşadım. Onu yaşayınca bu işin teknik analizi öğrenmeden olmayacağını anladım. Ve hani bunun sanırım üniversitelerde ben ekonomi gördüm ama bizim üniversitemizde ben böyle bir eğitim görmemiştim.
Bunu Sait Hocam bu piyasada 15 yıldır tecrübeli. Ondan öğrendikten sonra da zaten bir yıl falan eğitimimi sürdü. Halen o işlerle ilgilendim. Sonrasında da emekli oldum. Böyle devam ediyorum işte.
Maşallah hocam. İnşallah bizler de ileride sizler gibi geçimimizi bundan sağlarız.
Önce VUCA nedir diye başlayalım. VUCA zaten şu andaki yaşadığımız dünyayı anlatıyor. Siyasal belirsizlik, ekonomideki dalgalanmalar, dijital dönüşümün yarattığı süreçlerdeki değişiklikler, bir sürü çevresel faktörler, hepsi tamamen çok hızlı bir şekilde değişiyor ve bu döneme VUCA dünyası deniliyor. Bu inanılmaz bir hızla değişen bu belirsizliklerle dolu günümüzde hayatta kalmanın tek yolu ise değişime ayak uydurmaktır. Bu yüzden de biz ismimizi VUCA olarak koyduk. Çünkü oynaklığı en fazla sermaye piyasalarında, yani bu tarzda piyasalarda çok daha fazla hissediyoruz ve bize çok oturduğunu düşünüyoruz. VUCA sözü biliyorsunuz volatility, oynak, uncertainty, belirsiz, kompleks, karmaşıklık, ambiguity, bulanıklık. Tüm bunlar VUCA dünyası ve şu da bizim çok hoşumuza gitti. Afrikalı Zulu kabilesi dilinde ise VUCA uyan demek. Yani bu belirsizlik içinde uyanmak bizim için çok önemli ve biz de bu yüzden VUCA'yı çok sevdik, VUCA ismini ve VUCA diye ismimizi koyduk. Şimdi ben öncelikle teknik analizle ilgili konulara geçeceğim. Yatırım konularını zaten biliyorsunuz sizler. Tasarrufları farklı şekillerde değerlendiriyoruz. Değişik yatırım araçlarıyla işte altındır, dövizdir, hisse senetleridir ve artık kripto da dünyamızda. Tüm bu şeylerde gayrimenkuldür, işte vadeli mevduattır, yatırım fonları, bono, tahvil, bunlarda değerlendiriyoruz ama bütün bu yatırım araçlarını kullandığımızda aslında bir risk var. Yani bir döviz alsak da o riskle, altın alsak da güvenli liman düşünülse bile onlar da artıyor, yükseliyor ve işte biz teknik analizle, yani her şeyin bir riski var. Ya eğer bir şey kazanıyorsan bu bir risk alarak yapılıyor. Biz teknik analizde riski minimize etmeye çalışıyoruz. Teknik analiz nedir dersek, yatırım, aslında bu teknik analizde yatırımcılar ve bu yatırımcıların psikolojileri grafiklere yansıyor. Biz de burada geçmiş hareketlere bakıyoruz grafiklerde ve bunları yorumluyoruz. Burada matematiksel istatistikler, metotlar ve yatırımcı psikolojisinden elde edilmiş veriler var. Bunların hepsini Grafiklerde aslında biz görüyoruz ve bunları yorumlayarak analiz yapıyoruz. Ondan sonra teknik analize bakarak nereden alınır, nereden satılır, onlara karar veriyoruz. Teknik analiz yaparken fiyat hareketlerine, yani bu grafiklerdeki oluşan hareketlere dikkat ediyoruz ve geçmişte oluşan hareketlerin, o şekillerin benzerinin gelecekte de olduğunu düşündüğümüz için, yani bunlar zaten test edilmiş bir şekilde, bu şekilde yorumlar yapıyoruz ve piyasanın dengesi ne yönde değişiyor ve hangi trenddeyiz, bunları tahmin etmeye çalışıyoruz. Zaten en önemli şey de bu trendi tahmin edebilmek. Trendimizi bildiğimiz zaman ona göre alım ya da satım yapacağımıza karar verebiliyoruz. Teknik analizde fiyat seviyelerinde nerede yükseliş düşüş olduğu, fiyatlar nerede duraklamış, dönüşlerin gerçekleşme olasılığının yüksek olduğu seviyeleri, pozisyona ne zaman gireceğiz, ne kadar, ne zaman çıkacağız, bunları tespit ediyoruz. Bunları tespit ederken de aslında bunlar hep bizim yorumumuza açık değil. Tamamen orada oluşan görüntülerle karar veriyoruz. Subjektif bir yorum yapmıyoruz aslında. Yani bilimsel bir metot kullanıyoruz biz teknik analiz yaparken. Teknik analiz nedir, temel analiz nedir diye bir sorunuz vardı sanırım.
Evet hocam.
Aslında teknik analiz nereden alacağımızı veya alacağız mı almayacağız mı buna karar verirken temel analizde de şöyle neyi alacağımıza karar vermekte kullandığımız bir şey. Teknik analizde evet seçiyoruz, normal sermaye piyasası araçları da olsun, hisse senetleri de olsun. O firma çalışıyor mu, işini iyi yapıyor mu, yöneticileri kimlerdir? Bu kriptoda da aynı aslında. Bunları temel analizle bakıyoruz. Ama grafiğe bakıp eğer hani bunlar uygunsa, hani bu şeyler, kriterler, bu evet yapıyor, çalışıyor diyorsak da ondan sonra grafiğe bakıp nereden alırız, nereden satarız, fiyat nerede zayıflıyor, bunlara bakıyoruz. Aslında piyasayı etkileyen yüzlerce, binlerce faktör var. Siyasi, ekonomik, iktisadi, her türlü haberler sürekli dolaşıyor. Bu durumda haberlerin etkisiyle insanlar umut ediyor veya korkuyorlar ve piyasa aslında güçlü eller tarafından bir şekilde yönlendiriyor. Biz burada elinde 1 milyar dolar fonu olan bir profesyonelle hiçbir zaman aşık atamayız. Burada bizim en çok dayanağımız grafikler oluyor ve bu grafiklerde bizim haberleri takip etmeden orada oluşan şekillerde alım yerinin geldiğini tespit etmiş oluyoruz.
Kimler teknik analiz yapabilir diye bir şey koydum. Aslında yatırım araçlarında her zaman para kazanmanın anahtarı bilgi. Ne kadar çok bilgi sahibiysek o kadar yatırımlarda para kazanabiliyoruz. Bu beceriyi kazanmış oluyoruz. Bu da teknik analiz bilgisine dayanıyor. Teknik analiz yapabilmek için özel yeteneklerin olmasına gerek yok bir kere. Ağır ekonomi bilgisine ihtiyaç yok. O grafikleri analiz ettiğimizde her türlü grafik okuma bilgisini öğrenen herkes bu işi yapabilir ki bizim eğitimimize katılan her meslekten kişiler de bulunmakta ve gayet de güzel analizler yapabilmekte. Yani bu sadece finansal eğitim almış kişilere mahsus bir şey değil. Zaten burada en büyük örnek benim. Ben ekonomi okudum. Bunları okullarda öğrenmemiştim. Sonradan öğrendim.